Herkese günaydın. Bugün cumartesi. Kızıma şöyle bir kahvaltı hazırladım. Ayranını yaptım ev yoğurdundan. Sonrasında bir tane yumurta. Şu lavaşları çok seviyor Alya. Ondan tost yaptım. İçinde beyaz peynir ve kaşar var. Yiyebileceği şeyleri koydum. Salatalık koydum. Şimdi kendi kahvaltımı da getiriyorum. Bu da benim kahvaltım. Aynı tosttan kendime de yaptım. Tek farkı içine acı biber sosu sürdüm lavaşın. Zeytinim, rokam, dereotum, salatalığım, limonum. Bir de acı biber koyacağım şimdi yanına. Çayımı da dolduracağım. Bize afiyet olsun. Arkalardan alalım da kızım. Ay, bunda kelebek var. Aa, niye böyle?
Anne, şekeri alabilir miyiz?
Bir dakika anneciğim, son kullanma tarihine bakacağım.
Bebeğimiz anne.
2026. Ah.
Bebeğimiz.
Alabilirsin bir tane.
Ay.
Hadi yürü bakalım.
Şekeri açabilir miyiz?
Tabii ki. Hadi yürü. Süpürge bile var kızım.
Evet, süpürgesi var.
Ama senin süpürgen vardı. Sen oynamadın biliyor musun anne? Bu ne?
Evet, olmadı.
Desenli defter. Evet, oynamadım diyor. <laughs> Ay. Bakalım ne varmış. Dünden ne kalmış? Şu kavanozlar. 329 diyor. Şu küçüğü varmış. Küçüğü ne kadar? Aynen 279. İki boy mu bu? Ben çok bir fikrim yok çünkü. Fincan. Ay deseni çok güzel. Şöyle göstereyim. Şu tepsiler gelmiş. Metal tepsi. Kuşlu falan var. Bakın şöyle.
Ne çağırıyor anne?
Efendim anneciğim. Birisi mi arıyor? Yo, aramıyor annem. Ha, bunlar da hep aynı kalmış bak. Şu biraz iyi gibi. Ay dur, alamadım ya. Şöyle. <laughs> Bandanan çıkıyor kızım, gel düzeltelim. Şöyle terlik gelmiş ama benim istediğim terlik böyle değildi. Çok daha kaliteliydi.
Anne burada da çok güzel.
Evet anneciğim, ama bizim istediğimiz terlik kalmamış.
Burada da çok güzel anne.
Hı hı. Nevresim gelmiş. Filistin süpürgesi gelmiş. Anneciğim gel.
Burada da çok güzel.
Yanıma gelir misin?
Anne burada da çok güzel.
Hep Ahmet'in herhalde bunlar. Bakayım.
Burada da çok güzel.
Aynen.
Burada da çok güzel.
Hep Ahmet'in şeyleri. Bu da leopar sunumluk. Ben bunları sevemiyorum ya. Bende iki tane var.
Burada da çok güzel.
Bir ısınamadım bunlara.
Burada da çok güzel.
Tefaller var.
Neyi burada da Güzel.
Şöyle küçücük.
Anne.
Efendim anneciğim.
Her şey çok güzel. Anne çok güzel olmuş.
Bak şu VIP Ahmetlerin büyüğü de var. Şu küçükleri de var. Yürü anneciğim. Pek bir şey yok gibi. Şu da gelmiş bak.
Onu ara bakayım.
Evet anneciğim. Otobüs gibi bir şey işte. Yürü bakalım. Yürü yürü. Bu da büyükleri. Ay şöyle vazo gelmiş bakın. Bakar mısınız? Eve geldik. Aldıklarımı gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi tavuk çıkardım bu arada, pirzola. Kızımla kendime böyle fırında işte tavuk, patates falan yapacağım. Aynı zamanda canım biber dolması çekti. BİM'den sonra kalkıp Onur Market'e gittim. Onur Market'in sebzeleri, yeşillikleri çok güzel oluyor. Taze oluyor. Şöyle biber dolması aldım. Şimdi bunu dolduracağım. Bir de tavuğu fırına atacağım. Domates aldım. Gözüme çok güzel göründü. Yarın eşim evde. Yarın şeye gideceğiz, nikaha gideceğiz. Eğer vaktimiz kalırsa markete de gideriz. Yarın nikaha gittikten sonra vaktimiz olursa markete de gideriz. Alya'yı susturdum da şarkı söylüyor. Sesimi yükseltmek zorunda kalıyorum konuşmak için. Sonra şöyle ekşi mayalı tam buğday ekmeği aldım. Tekrardan buna döneceğim. Son zamanlarda çok fazla beyaz ekmek tükettim. O yüzden kilo aldığımı fark ediyorum. <laughs> O yüzden tekrardan tam buğdaya dönüyorum. Bunu yerken çok rahattım. Tabii ben bir de akşam da ekmek yemiyordum. Güzel oluyordu öyle. Her neyse. Şimdi hemen şu tavuğumuzu önce atalım. Sonrasında biberimizi dolduralım. Şimdi şöyle hemen tavuğumu buzlu buzlu artık fırına atacağım. İki tane pirzola koydum. Zaten yiyemeyiz yani. Patateslerini bilerek çok koydum. Ben böyle ikişer ikişer koymuştum buzluğa pirzolaları. O yüzden bir paket çıkardım sadece. Şuraya da sos yaptım arkadaşlar. Sıvı yağ, birazcık salça, tuz, karabiber, kekik, kajun, zerdeçal, köri. Böyle aklıma gelmeyen başka bir şey var mı acaba? Hatırlamıyorum. Çok acıktık çünkü bir an önce artık. Şöyle bu sefer soslu yapacağım. Normalde hep böyle yağlı, baharatlı yapıyordum. Bu kez soslu yapacağım. Salça soslu. Şunu da bir sıyıracağım. Yoksa içim rahat etmez.
İçimi bu arada şeyle yaptım. Yasemin pirinciyle yaptım. Baldo pirinç kullanmadım bu kez. Canım böyle farklı istedi. Dedim böyle yapayım. Bir deneyelim. Hem daha hafif oluyor böyle yapınca. Güzel oluyor yani. Yalnız bir şey söyleyeceğim. İçi fazla yaptım diye düşünmüştüm ama tam yapmışım, biliyor musunuz? Tam oldu yani. Şimdi en son şöyle göstereyim. Biraz acele ediyorum. Üzerlerine domates eklemem kaldı. Biraz böyle pirinci sulandırsın istiyorum. Domateslerini de ekleyip hemen pişirmeye bırakıyorum. Şöyle aynı kapta salçalı sosumu yaptım. Yemekler pişene kadar şurada birazcık kahve içeceğim. İkisi bir arada yaptım. Kızım burada oyun oynuyor. Çok yoruldum ama ciddi manada, ama üstümden büyük bir yük kalktı yemekleri yapınca. Size muhteşem menümü göstermek istiyorum. Bir sanırım 5-10 dakika önce tavuğumu çıkardım. Biraz soğumasını istedim ki Aliye çünkü tavuk patates yiyecek ya, muhtemelen dolma biber yemeyecek. Dolma biber mi, biber dolması mı acaba? Hangisi daha doğru bilemiyorum. Bak bunu hep karıştırıyorum. Neyse. Bunu şimdi kızıma porsiyonlayacağım. Bunların var yanına bir yoğurt, meyve suyu tamamdır. Hiçbir şeye gerek yok. Salata falan uğraşamayacağım vallahi. Şu an kahve biraz beni tıkadı ama çok acıkmıştım gerçekten. Biber dolmam. Bakar mısınız? Lokum gibi oldu. Ben böyle lapa seviyorum. Her defasında söylüyorum. Yaprak sarmasını, biber dolmasını ben lapa severim. Böyle çok pişmiş olacak. Çok hoşuma gider o şekilde. Hem yarına da en azından bir yemeğimiz olur. Bir çeşit de olsa yarına artacağı için yemeğimiz olur. Belki eşim akşam gelince de yer. Biliyorsunuz yarın nikaha gideceğiz.
Bu şekilde, gerçi nikahtan sonra yemek veriyorlarmış ama biz katılır mıyız onu bilmiyorum. Şimdi bize afiyet olsun arkadaşlar. Yanına dediğim gibi yoğurt koyacağım. Meyve suyu koyacağım. Dün portakal suyu yapmıştım ya. Afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlarım saat 10'a 10 var. Kızımı bir yarım saat önce falan uyuttum. Şimdi kalktım, kurabiye yapacağım. Eşim yolda geliyormuş. Bir yandan çay suyu koydum. Böyle canım limonlu çatlak kurabiye istedi. Ben limonlu kurabiyeleri çok severim. O limonun aroması, kokusu var ya, piştiğinde inanılmaz güzel kokuyor bence. O yüzden dedim ki limonlu çatlak kurabiye yapayım. Bunu Instagram'a çekeceğim ama buraya da yükleyeceğim. Ara ara yine yan çekim yaparak sizlere de gösteririm. İki yumurtam var. Bir tane limonumun kabuğunu rendeledim. Yarım limonumun suyunu sıktım. Kabartma tozum, vanilyam, 6 yemek kaşığı şekerim. Burada en son böyle pudra şekerine bulayacağım için şurada pudra şekerim var. Bir de yarım çay bardağı sıvı yağım var. Alabildiği kadar da un ekleyeceğim. Ele yapışan güzel bir hamur elde edeceğim. Başlayalım. Instagram'a yeterince çektim. Artık YouTube'a geçtim. Vallahi Lila'ya canım sıkıldı birazcık. Ay. Şimdi Lila kıyafetini çıkardı ya. Biz de hani dedik herhalde rahatsız oluyor hayvan. Hani çıkardıktan sonra da çok mutlu oldu açıkçası.
Tekrardan giydirmedim. Hatta onu gittim 60 derecede tek başına makinede yıkadım. Böyle mikropları kırılsın, o mantarı kırılsın falan diye. Sonra makineyi boş çalıştırdım bir de. Eğer ki makineye mantar <laughs> bulaştıysa gitsin falan filan diye. 90 derecede düşünün yani. Dedim tamam artık bir daha olmaz diye düşündüm. Şimdi bir baktım. Böyle orasını sürekli yaladığı için muhtemelen tekrardan nemli kaldığı için böyle bir şey olmuş. Yani kurumuştu normalde. Tekrardan böyle sulanmış gibi bir şeyler olmuş. Ya o kadar canım sıkıldı ki şu an anlatamam ya. Hani şey gibi hissediyorum. Emeklerim boşa gitti gibi hissediyorum. O kadar moralim bozuldu yani. Neyse artık bir şekilde onu çıkarmayacak yani. Çıkarmasına izin vermeyeceğim yani. Çok da zor gerçekten. Hani zapt etmek çok zor. Çıkardığında giydirmek çok zor. Şimdi eşim geliyor. Dedim ben onu giydiremem, asla durmuyor. Sen giydirirsin dedim. Tamam falan dedi. İşte ben böyle şeyleri çok kafaya takıyorum. Gerçekten. Çünkü o kadar çok emek verdim ki iyileşsin diye. Ne bileyim başıma da ilk kez geliyor. Bir bilgim, tecrübem, şunun bunun da yok yani. Neyse ya. Vallahi. İşte böyle hamurlarıma ay <laughs> şöyle yapsam. Hamurlarımı pudra şekerine buluyorum. Arkadaşlarım şimdi bunu fırına atacağım. Ay kusura bakmayın vallahi modum çok düştü ya. Çok enerjik başlamıştım ama neyse. İnşallah onu da düzelteceğiz. Kurabiyelerim çıktı. Tam da istediğim gibi oldu gerçekten. Şöyle göstereyim size bakın. Ay zoomlamadı, durun. Bakın. Hemen tadım testi.
Arkadaşlar tadım testini de yaptım. Ay gerçi ben sizinle yapmıştım zaten değil mi? Kafa gitti ya. Bir de Instagram'a çekiyorum ya. Instagram'a çekiyorum, tadım testi yapıyorum diye oradan da zaten bir tane yedim. Sizinle bir tane yerim derken çare yemeğe yer kalmadı. Çok bereketli çıktı. 2 tane minik saklama kabına koydum. Şimdi soğumasını bekliyorum. Buzluğa atacağım. Çayımı demledim. Eşim muhtemelen aç geliyor. Önce yemek yer, sonrasında da artık çay, kurabiye bir şeyler falan filan. Tatlılar da var zaten. Hem kek var hem kadayıflı muhallebi var. Bozulmamış yani. <laughs> Bugün tadına baktım. Hala güzel. Sadece kadayıfları gün geçtikçe yumuşuyor ya. Öyle olmuş yani. Onun haricinde hala çok güzel. Kurabiyemi şöyle yiyebileceğimiz kadar kabına da koydum. Bakın çok güzel oldu ya. Bunun da ağzını açık bırakıyorum ki hani birazcık soğusun diyor. Şu dekorları falan kaldıracağım. <laughs> Geçen bir arkadaşım yazdı. Diyor ki, üniversiteden arkadaşım. Songül diyor, çok güzel videolar çekiyorsun Instagram'a diyor. Böyle diyor şöyle yap böyle yap falan filan işte her gün çek. Dedim ki ah keşke çekebilsem. <laughs> Çünkü inanın çok basit gibi görünüyor ama şu sessiz ortamı yakalayabilmek, kızımın sürekli anne anne diye gelmemesini sağlayabilmek. Benim hayatım yani video çekmem Instagram'a 9'dan sonra başlıyor. Çünkü Alya 9'da uyuyor. Bu sessizliği anca bulabiliyorum. Eşim evdeyken bile video çekemiyorum. Öyle söyleyeyim size yani Instagram'a. YouTube'la daha samimiyim. Hani o yüzden arkadaki gürültüyü vesaire hani doğallık açısından sıkıntı yapmıyorum. Ama Instagram öyle değil. Instagram daha acımasız bence. O yüzden her şey o kadar aslında uğraştırıcı ki ben bunu severek yapıyorum. İnanın sevilmese yapılmayacak iş değil. Video çekmek çok kolay gibi görünüyor. Asla kolay değil. Yani video çekmek için mesela şu mutfağını toplamanız gerekiyor. Ne bileyim temiz tutmanız gerekiyor. Eviniz aynı şekilde. Şimdi mesela bunları koydum, kaldıracağım. Arkaya mesela limonlu kurabiye yapıyorum da limon koymaya çalışıyorum. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Yani Hiç oturmayı seven bir insan herhalde bu işi yapamaz. Çünkü sürekli kendinize bir iş buluyorsunuz. Yapanlara helal olsun. Bazı yemek kanalları var. 1 milyona yakın takipçisi var. Helal olsun diyorum ya. Gerçekten çok güzel videolar çeken insanlar var. Ya ben onların yanında hiçbir şeyim yani. <laughs> Neyse. Videomu burada kapatıyorum arkadaşlarım. Eşim gelir, yemek yer, çay içeriz. Sıradan şeyler yani, çok şükür. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.